Müjde.
Anne.
Nasıl olmuş, güzel olmuş mu?
Olmuşsun da nereye?
İşte gidiyoruz ya nikaha. <laughs> Şimdi sen diyeceksin veli toplantısına gelmeyen annem nikaha nasıl gelecek diye ama işte bir yerden başlamam lazım.
Anneciğim emin misin?
Eminim.
Ya şimdi orada çok ses olur, kalabalık olur.
Biliyorum. Biliyorum.
Anneciğim gitmek zorunda değiliz. Ben şimdi güzel bir Türk filmi açarım, onu izleriz beraber.
Ama Müjde sen de böyle benim gibi eve kapanıyorsun. Benim gibi böyle genç yaşında hayattan mahrum kalıyorsun böyle benim gibi.
Ben hayatımdan memnunum. Hem bir şeyden de geri kaldığım yok.
O zaman bu nikaha gideceksin, tamam mı? Hem benim yerime de git. Beni temsilen.
Tamam.
Bak bir de onlara bunu ver. Hediye. Hadi şimdi git üstüne güzel bir şeyler giy. Hadi güzelleş. Hadi. Müjde. Özür dilerim anneciğim böyle bir anne olduğum için.
Anneciğim saçmalama. Sen dünyanın en iyi annesisin.
Hadi git.
Ay. Çok olsun ya. Ay ağlayacağım şimdi.
Ağla ağla. Daha inandırıcı olur.
Hadi oturun siz.
Hadi oğlum hadi. Hiç yol yordan bilmiyorsun ha. Hadi gel konukları karşılayalım.
Nerede herkes?
Gelecekler, gelecekler şimdi. Vallahi gıybet yapan kim varsa hepsini çağırdım mahalleden. Gelip görsünler de rahatlasınlar yani. Yalnız bu sahte memur gelmedi bir türlü ya. Fikri abi ayarlayacaktı ya.
Ama Tülay yani biliyorsun babamı. Ne diyeyim ben sana şimdi?
Ay kız korkutma beni ya.
Yanlış adama yanlış iş.
Merhabalar. Merhabalar. Tebrik ederim. Hoş geldin. Eyvallah. Selam.
Yüzümde güller açıyor.
Hoş geldin.
Merhaba. Ya ne güzel olmuş burası. Biraz erken geldim galiba ben, değil mi?
Olsun ya, ne olacak?
Hoş geldin. Ne iyi ettin de geldin.
Olur mu öyle şey ya? Siz sağ olun asıl beni çağırdığınız için. Ne denir ya? Allah mesut etsin mi denir, ne denir?
Darısı başınıza. Gerçeği tabii. Ben bir Tufan'a bakıp geliyorum hemen.
Barış hoş geldin. Oo, ne haber? İyi.
Abla, Hikmet yok ya.
Nasıl ya? Marketi arasaydın.
Aradım, çıkmış. Bayağı oldu yani.
Nerede bu ya? Allah Allah.
Lan. Lan oğlum. Kimseye bir şey bırakmadın ya. Niye hepsini yiyorsun? Yürü hadi al İsmet'i de. Allah Allah ya.
Aa Müjde.
Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ben pek anlamam ama annem gönderdi.
Sağ ol. Hoş geldin.
Ne haber Rahmet?
İyi.
Ben de iyi, sağ ol sorduğun için.
Sevgilin gelmedi mi?
Kim? Fevzi mi?
Yani başka sevgililerin de varsa tabii bilmiyorum.
Yok benim sevgilim falan, tamam mı?
Vallahi Müjde sevgilim varmış yokmuş çok da umurumda değil yani.
Bu yüzden bu kadar kıskanıyorsun beni değil mi? Umurunda olmadığı için.
Ben oturuyorum.
Filiz, baban nerede kaldı ya?
Ben ne bileyim ya.
Oğlum nerede kaldı bu nikah memuru ha? Bak saat kaç?
Gelir anneciğim gelir.
Ya bana anne deme.
Ay sakin ol sakin, boş ver.
Annem Tufan'ı yedi yedi. Nerede bu memur ya?
Hoş geldiniz. Of!
Merhaba, kusura bakmayın biraz geç kaldım.
Siz
Fikri amca bir konuşabilir miyiz?
Yavrum ne konuşacaksın ya işte düğün başlıyor.
Önemli ama.
Neymiş?
Al bunu. Köşedeki benzinciden çiçek al, eve git. Annem evde yalnız. Üstelik veli toplantısının nasıl geçtiğini merak ediyor ve üzgün.
Değil mi?
Şahitler?
Şahitler.
Tufan, şahidin nerede?
Lan Selim.
Sakin sakin bir şey yok da.
Ya oğlum bu ne ciddiyetsizlik ya. Ya senin kutsal bir görevin var, sen nikah şahidisin ya.
Tufan, sahtesini bile beceremedin ya, sahtesini bile.
Ya gelmemiş, ne yapayım? Neyse anneye çaktırma.
Barış, gelsene. Gel gel. Gel.
Gel.
Karanlığa çak bir kibrit, ruhunu ver, ver Omuzunda hayatın yükü, yüzünü dön, dön güneşe.
Hüseyinoğlu Tufan Şahin hiçbir etki ve baskı altında kalmadan.
Güneşe bir el ateş ettik, bilmedik kendimize ettik. Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe, bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Ay ne güzeller ya.
Ya.
Aa.
İyi akşamlar Filiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Barış.
İyi akşamlar.
Cemil hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Kardeşim kusura bakma anca gelebildim. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Ya ben öyle çağırdım da hani gelir misin gelemez misin malum işler. Karışık sizin.
Anca gelebildim kusura bakma. Eyvallah. Hayırlı olsun yenge.
Sağ ol Cemil.
Ya büyük bir araba hırsızlığı olayı vardı da onunla ilgileniyordum. Bizim mahalleden aldım adamları falan.
Kimmiş ya?
Cenk ya, tanıyorsundur.
Biliyorduk zaten.
Tabii Cenk'le Ali ile olacak işler değil bunlar. Arkalarında biri var mutlaka, onu bulmak lazım. Ama bulacağım yani, az kaldı.
Aferin Cemil. Vallahi ne kadar it kopuk varsa hepsini temizle, arkandayız.
Bizim çocuklara bulaşmasınlar da aman.
Yok yok, sen hiç merak etme Filiz. Ben bütün bu mikroplardan mahalleyi komple temizleyeceğim. Çok az kaldı. Neyse, iyi akşamlar.
Eyvallah, ayağına sağlık.
Tekrar tebrik ederim. Mutluluklar yenge.
Sağ ol.
İyi akşamlar.
Akşamlar.
İyi akşamlar.
Sen sahte nikaha polis mi davet ettin?
Ben onu hiç düşünmedim ha. Neyse.
Filiz, konuşmamız lazım.
Hı. Konuşalım.
Burada değil.
Ne yapacağız?
Daha yalnız kalabileceğimiz bir yerde. Daha iyi olur.
Ha, ama çocukları bırakıp gelemem ki ben.
Rahmet var zaten yanında, bir şey olmaz. Filiz, önemli.
İyi, tamam.
Hadi.
Bunlar da nereye gidiyorlar acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.